Merhaba tam bağımsız Türkiye sevdalıları. Bugün 10 Kasım 2020. Sevgili rahmetli Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün ebediyete intikalinin 82. yıl dönümü. Kendisini rahmetle, şükranla ve minnetle anıyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Yattığı vatan toprağı ışıktan yorgan olsun diyoruz. Ve biz geçmişini bu toprağa eken, geleceğini bu topraklarda bilen Türk istikbalinin evlatları, Türk gençleri olarak söz veriyoruz. Senin naçiz vücudun bu vatan toprağında yatacak ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyoruz. Tekrar Atatürk'ümüzün ve bu vatan toprakları için, bu mavi vatan için, yeşil vatan için ruhunu, canını, kanını ve emeğini veren tüm vatan evlatlarının ruhu şad, mekanı cennet olsun diyoruz. Sevgili Atatürk'ümüzün 82. ölüm yıl dönümünde bir defa daha kendisini rahmetle ve şükranla anıyoruz. Atatürk Atabey Türk Ocakları olarak senin eşsiz mirasını ilelebet payidar kalacak şekilde koruyacağımıza söz veriyoruz. Ruhun şad, mekanın cennet olsun.